Doğru mu şarkı acaba? Hamza sor bakayım. Doğru mu Müjde? Karacabey Allah'ın peygamberini seven bir alkış yapıyor ona. Eyvah, damat da var ya karizmatik olmuş ha.
Bir bakarsa
Sağ taraf hoş geldiniz.
gözleri
Kezbanala alkış, Kezbanala lütfen. Evet.
Durursan eser
Bıraksan yatacak Kezbanala orada. Kalk açık. Evet.
da güzel, sevinince yankılanır.
Haydi bakalım müzisyen milleti biraz alkış yapın lütfen çocuğa.
Üzülürse
Protokol yaptınız kendinizi, protokol.
gözleri sonbahar misali. Yeganedir, şahanedir, mucizedir.
Lafını gidin lan.
Öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel.
Hayır.
Yanar senin elleri kadar da güzel.
Amin. Amin sağ canım.
Açınca nefesinin ateşi ne kadar da Aklını alıverir başından, sevebilme ihtimali.
Haydi damat.
Her daim ismini anmaktan kalmadı kalbimin mecali. Yeganedir, şahanedir, mucizedir.
Ati. Mamiye de buldum. Ayhan.
Öyle de güzel, böyle de güzel.
Allah Allah.
Öyle de güzel, böyle de güzel, öyle.
Hadi istek parça var mı?